Paragrafta anlatım özellikleri. Bir paragrafın etkili ve anlaşılır olması için taşıması gereken niteliklerdir. Bu özellikler metnin kalitesine ve okuyucu üzerindeki etkisini belirler. Açıklık, anlatımın net ve anlaşılır olması, okuyucunun herhangi bir yanlış anlamaya düşmemesidir. Cümlelerin açık ve yalın olmasıyla sağlanır. Duruluk, gereksiz kelime veya ifadelere yer verilmemesidir. Anlatımın öz ve yoğun olması, gereksiz tekrarlardan kaçınılmasıdır. Özgünlük, anlatımın başkalarına benzememesi, yazarın kendine has bir üslup kullanmasıdır. Kopyacılıktan uzak durulmasıdır. Doğruluk, metinde verilen bilgilerin gerçeklere uygun olması ve yanlış veya yanıltıcı bilgi içermemesidir. Akıcılık, anlatımın rahat ve pürüzsüz olması, okuyucunun metinde takılmadan ilerleyebilmesidir. Kelime ve cümle seçiminde uyum önemlidir. Ve tutarlılık, metindeki düşüncelerin birbiriyle çelişmemesi, mantıksal bir bütünlük içinde olmasıdır.